Merhabalar arkadaşlar. Her Şey Burada kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kuzenimizle beraber Samp sunucusunda, Destan sunucusunda oyun oynuyoruz. Hoş geldin Kaan. Başlayalım. Yolda bulduğumuz bir araba bulduk. Bununla gezeceğiz. Yavaş yavaş ileride ev alacağız, araba alacağız. Şimdi sırayla ilerliyoruz. Girelim. Şöyle kapılarında kırmızı bir işaret var. Üstüne geldiğimizde direkt içeri giriyor. Kırmızı bölgeye gelip Y'ye bastığımızda sağ köşede gördüğünüz soygun ibresi çıkıyor. 20 saniye bekliyoruz. Aynı zamanda para katlanıyor gördüğünüz gibi. Şu an 32K verdi. Bir de 2 skor verdi. Bu hırsız polis sunucusu olduğu için genelde hep soygun yapmamız gerekiyor büyümemiz için. Evet, şoför olarak binmek için de F'ye basmanız lazım. Mesela burası otogaleri. BMW olarak geçiyor oyunumuzda. Gerçekçi bir oyun sistemi olduğu için yönetim çok uğraşıyor. Şöyle galeriyi gösterelim. Burayı da Y ile giriyoruz yine. Ama burayı soyuyor. Burayı da soyalım. Skor kasmış oluruz. Bu sunucunun IP'sini, Discord sunucusunu açıklama kısmına bırakacağız. Yani gelirseniz, oynarsanız beraber de oynayabiliriz. Katılım veya istekleriniz çok olursa yeni bölümler gelebilir. Buranın galeri sistemi de tarafta.
Kaan galeri sistemi tarafta görebildin mi? Gidelim o zaman, sen sür. D tuşuna basıyorum. Şu an biz siviliz. Bir suçu işlemedik. Ama ben işledim. Ben soygun yaptım iki tane. Şu an oyunda bir tane polis var. İster gelip yakalayabilir. Biz de kaçacağız. Şöyle taba basıyoruz. En üstte benim ismim çıkıyor. The Ghost Scary. 20.000 skor yazıyor şurada. Sağ tarafta hemen pingimiz yazıyor. Mesela bunlar da diğer oyuncular. Evet, böyle uzun yollarda radar sistemi var. Üzerimizdeki bakiye sistemini, ne kadar para olduğunu, VIP miyiz, sponsor muyuz? Taba basarak, ismimizin üzerine gelip çift tıklayarak aynı bu şekilde burada kayıt sırası, parası, skoru, leveli, hapis sistemi, soygun sayısı, VIP durumu, VIP bitiş tarihi, ev durumu, yetki leveli, banka parası, bakiye, suç seviyesi, yakalama, yakalanması, kelepçeleme, kelepçelenme, SAMP CSC, ölüm var burada, ölüm sayımız, öldürme sayımız, ünvan, çetesi, şu an çeteye üye değilim. Ekip var, grup var, şu an onlar da üye değiliz. Şu an polis gelmiş ama kaçalım biz buradan. Beni kelepçeledi, kaçırır mısın Kaan? Hapse girdim, tamam. Hapis sistemini de göstermiş olalım. Dediğim gibi ilk başta benim suçum olduğu için iki tane soygun yapmıştık. <clears throat> Pardon, sizinle beraber yaptık. Onun için de turuncu olmuştum. Aranma seviyem artmıştı. Bunun için de polis memuru gelip beni kelepçeleyip hapse attı. İlerleyen zamanlarda polis sistemini size göstereceğiz. Komutlarını isteklerinize bağlı olarak yorumlarda belirtebilirsiniz. Şu an hapisten çıktım ben. Hapisten şu an çıkacağım. Çıkıyorum. Hemen böyle polis karakolu da çok başarılı bir yer. Buradan polis başvurusunda bulunabiliyoruz. Ama onu ilerleyen zamana göstereceğiz. Şu an karakoldan çıktık. Binelim arabaya.
Polisler dolaşıyor. Bu arada Destan Hırsız Polis yönetimi bize çok katkıda bulundu. Her desteklerini esirgemediler. Teşekkür ediyoruz. Evet, doğru. Evet, hatta bir araba alayım deneyelim. Bura üst katta herhalde. Şöyle alalım. Burada araba isimleri var. Üstümüzde bakiye kısmını görüyorsunuz. Benim üstümde 9M var. 9M dediğimizde 9 trilyon gibi anlayabilirsiniz. Şuradan bir motor alalım. 3M'e. Freeway. Satın al bastım. Ama ne dedi? Araç satın almak için bir eviniz yok dedi. Onun için önce bir ev almamız lazım. Gidelim bir ev alalım. Evet, direkt Merkez Bankası'na gidebiliriz aslında. Tamam, çekelim. Şöyle. Direkt üstüne geldiğimizde direkt sistem açılıyor. Burada hesap sahibi. Benim ismim. Hesaptaki param 100M. Para yatır kısmı var. Yatıralım hatta. Misal 100K yatıralım. Yatırdım. Chat kısmına bastığımızda da bu sefer parayı çekelim. Bu sefer de parayı çektik. 10M çektik. Buradan bir oyuncuya para gönderebiliyoruz. <laughs> Kaan'a yollayalım. Kaan'ın ID'si buraya yazmamız lazım. ID'si 7. Mesela Kaan'a bir 100 bin lira yollayalım. Kaan'a 100 bin lira bankadan transfer ettim. ID dediğinizde ID'de hemen taba bastığınızda bu kısımda yazıyor. Kaan'ın ismi de Skarigos bu arada. Onun da ID'si 7. Oranın üzerinden işlem yaptık. Şimdi tekrar gelelim. Offline olarak da birine para gönderebiliyoruz. Yani oyunda olmasına gerek yok. Yönetim çok güzel bir özellik eklemiş bunun için. Oyuncunun ismini direkt girebiliyoruz. Yani şu an bir örnek yok aklımızda ama buraya bir offline oyunda olmayan bir oyuncunun ismini yazdığımızda istediğimiz miktar kara para yollayabiliyoruz. Aynı şekilde onlar da bize aynı şekilde.
<coughs> Şimdi ev alacağız. Araç sayısına göre ev sistemi değişiyor. Biz en uygun evi alacağız yeni oyuncular için. Bizim amacımız yeni oyuncuları tanıtmak için. Ev fiyatları mı? Şöyle, evet. Bu Kaan'ın bize söylediği komuttan da ev fiyat komutunu da burada evleri görebiliyoruz. En ucuz ev 5 trilyonmuş, yani 5'e. En pahalısı da 100 M'miş. Burada da evin seviyeleri yazıyor. Biz şimdi bir 5 M'lik bir ev alalım. Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizin yorumlarınıza göre hareket edeceğiz. Biz her konuda video çekmeyi düşünüyoruz. Sizin istekleriniz de varsa yorumda belirtebilirsiniz. Her soruyu da sorabilirsiniz. Biz her zaman yanıtlayacağız. Kaan eğer yoksa ev var mı? Bunlardan alalım. Tamam, çekelim. Benim üstümde para var. Sağa çekelim. Oyunda daha birçok özellik bulunuyor. Bunların hepsini sırayla tanıtacağız. Biz şimdi ilk oyuna başlayacaklar için ufak bir tanıtım yapıyoruz. Devamı halinde beğendiğiniz takdirde bölüm bölüm bir sürü özelliği tanıtacağız. Alalım. Ben de şu evi alayım. Siz görün. Mesela altta hemen komut yazıyor. Ev satın al.
Kaan üstünde bir dolar eksik. Bir M yani. Hemen çekeyim. Şuradan. Hemen çektik. Hemen ATM de evin yanındaymış. Çok güzel bir kolaylık. Ev satın aldık. Hemen bir komut çıktı yukarıda. Mesela şu an 282 ID'li bir ev satın aldık. Aynı oyuncunun ID'si olduğu gibi evin de ID'si var. Mesela eve gir komutu çıktı. Girelim. Girdik. Şöyle evin içini bir tanıtalım size. Şöyle ufak bir odası bulunuyor. Zaten çok bir özelliği yok. Şöyle bir salonumuz falan bulunuyor. Şöyle güzel komutlarımız da var. Koltuğun üzerine delip otur komutunu yazıyoruz. 1 ile 7 arasında değer seçiyoruz. Böyle oturabiliyoruz. Ama tabii bu oturma şekli pek iyi olmadı. Şöyle. Otur 5 diyelim. Bu daha uygun oldu sanki. Kan tamam. Space'e bastığımızda oturma sisteminden eski haline geri dönüyor. Şöyle evlerimizi tanıttık. Burası mutfağımız. Zaten bildiğiniz gibi GTA sunucularında, yani GTA San Andreas'te de olsun, Samp'ta da olsun, yani evlerin içinde bir şey yapamıyoruz. Şöyle geldiğimizde evimizin içinde e-panel yazıyoruz. Bu bizim evin içinde yöneteceğimiz komutlar. Yazdık. Ne çıktı burada? Ev ismi. Benim ismim yazıyor. Bunu değiştirebiliyoruz. Değiştirelim. Evin ismini tekrar yazalım. Kanalımızın ismi olsun. Her şey burada. Değiştir dedim. Şöyle dedi. Evinizin ismini değiştirirken küfürlü isimler kullanırsanız evinizin hesabını kalıcı yasaklanır. Yönetim o kadar nazik ki küfürler bile oldukça değer gösteriyorlar. Küfürsüz yani asla bir küfüre tahammül edilemiyor. Buradan ev parası. Eve para yatırabiliyoruz. Aynı ATM gibi. Mesela evde para saklama gibi düşünebilirsin. Yatıralım. Eve para yatır. 10 M yatırıyorum.
Evet, şu an 1M yatırdım. Burada gösteriyor hemen. Şifre kısmında eve şifre koyabiliyoruz. Şu an şifre yok diyor. Şifre koyalım. Misal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olsun. Değiştir dedim. Evin şifresi burada gözüküyor. Şu an bu evin şifre koyması çok önemli. Dışarıdan herkesin eve girmemesini sağlıyor. Buradan evi sat kısmı var. Evi satarsak, sisteme satsak bile sıfır oluyor. Sıfır para veriyor. Yani oyuncuya da satabiliriz. Bu sistemi de ilerleyen dönemde size göstereceğiz. Evimizin genel anlamda bu kadar. Bu biraz ufak evimiz. Daha büyük evlere çıkacağız. Özel evler var. Onları göstereceğiz. Dediğimiz gibi çok güzel ve çalışıyorlar. Yönetim. Emeklerine sağlık. Şöyle evden çıktık. Bir araç alalım. Ondan sonra da yavaştan kapanışa geçeriz. Şu gördüğünüz sol tarafta yazan yer chat. Mesela buradan konuşabiliyoruz. T'ye basarak chat'i açıyoruz. Mesela buraya yazalım. Evet, kurallara uyduğumuz şekilde herkes istediği gibi konuşabiliyor. Mesela kurucular o kadar nazik ki her soruya cevap verebiliyor. Bazı sunucularda bunu göremezsiniz. Şöyle hemen burada. Çok güzel bir sistem olmuş. İçeri girelim. Şöyle tam bir Türkiye Cumhuriyeti'nde olan bankalara benzemiş. Şöyle. Gerçekten bayağı şık. Ve bunu da söylememiz lazım. Bankanın içine gelip buradan bankayı da soyabiliyoruz. Bunun için de lazer almamız lazım. Evet, bu dediği gibi Kaan öldü.
Şimdi bankadan çıkalım. Bu arada Space'e basarak hızlı koşabiliyorsunuz. Şimdi galeriye gidiyorum. Şimdi o baktığımız motoru alalım. 3M diyor. Alalım. Onaylıyor musunuz? Evet. Şimdi araç getir komutu çıktı. Gördüğünüz gibi. Araç getir diyorum. Normal araçlardan getir. Freeway çıktı aldığımız motor. Bastım. Motor hemen geldi. Motorumuza dezebiliyoruz. Sistem bu şekilde ilerliyor. Kaan istersen de kapanışı yapalım. Evet, her aracı deneyeceğiz. Ama videolar çok uzun olmaması için böyle kısa tutalım biraz. Şu an Kaan'ı bekliyoruz. Bakıyoruz. Aynı şekilde buna da binebiliyoruz. Şimdi inelim, bir poz verelim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız doğrultusunda videomuz devam edecek. Geldiği için Kaan'a çok teşekkür ediyoruz. Ve sunucunun IP'si, Discord sunucusu, Samp'ı nasıl indireceğiniz hepsinin linkleri açıklama kısmında yer alacak. İstediğiniz takdirde Samp için ayrıca bir video çekebiliriz indirim kurulum için. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz.